İstanbul'un yer altında, resmi haritalarda yer almayan bir metro hattı olduğuna dair bir efsane var. Adı, Metro sıfır. Bu hatta, gece yarısından sonra binenlerin asla geri dönmediği söylenir. Mert, şehir efsanelerine inanmayan bir gazeteciydi. Metro sıfır hikayesini çürütmek için gece yarısı istasyona indi. Resmi seferlerin bittiği saatti. Ama karanlık tünelden tek vagonlu, ışıkları titrek bir tren çıktı. Trene bindiğinde, vagonda yalnız olmadığını fark etti. Karşısında oturan kadın, gözlerini hiç kırpmadan ona bakıyordu. Kadının dudakları kımıldıyordu ama ses çıkmıyordu. Camın yansımasında ise koltuklar tamamen boştu. Tren, haritalarda olmayan bir durakta durdu. Önünde antik taşlardan yapılmış, dev bir kapı vardı. Kapının üzerinde bilinmeyen semboller ışıldıyordu. Kadın, kapıya yaklaşarak fısıldadı, "Buraya sadece bir kez gelinir." Mert, geri dönmek istediğinde trenin çoktan kaybolduğunu gördü. O günden sonra Mert'i kimse görmedi. Ama bazı geceler, boş bir istasyonda, tek vagonlu bir trenin geçtiğini görenler oluyor.